Penis başı dolgusu temel olarak iki nedenden dolayı uygulanmaktadır. Bunlardan birisi penis başının daha büyük ve dolgun görünmesini isteyen hastalarımız. Ama asıl büyük hasta grubumuz erken boşalma problemi yaşayan hastalardır. Erken boşalma erkek cinsel hayatının en ciddi, en önemli problemlerinden birisidir. Çünkü toplumda görülme sıklığı ve partnerin cinsel hayatını en çok etkileyen cinsel problem erken boşalmadır. Erken boşalma için hastalara uyguladığımız bu tedavi her hastaya uygun olmamakla birlikte seçilmiş hasta grubunda oldukça fayda gösterebilmektedir. Biz penis başı dolgusu için hyaluronik asiti tercih etmekteyiz. Başka bir sürü materyal ile dolgu yapılabilmekte, ancak hyaluronik asit bu dolgu materyalleri içerisinde penis başı için en uygun olan, vücut tarafından emilebilen, 6-12 ay civarında vücutta kalabilen, hatta o süre zarfından sonra da yaklaşık %30-35'i insan vücudunda devamlı kalabilen bir materyaldir ve oldukça güvenli bir materyaldir. İşlem lokal anestezi ile birlikte uygulanmakta. Hastaları günlük hayat aktivitelerinden alıkoymamakta ve cinsel hayatlarından çok uzun süre uzaklaştırmamaktadır. İşlemi yaptıktan yaklaşık 3 ila 7 günlük bir süre zarfında hasta normal cinsel hayatına geri dönebilmekte ve uygun hasta grubunda oldukça yüz güldüren sonuçlar alabilmekteyiz.